Mikroplar hala sevmiyorlar ve mikropların burada ne işi var? Ah, olamaz. Gidiyorlar, gidiyorlar Doruk'cum.
Hadi bye bye.
Bye bye. <laughs> Bye bye.
Bye.
Mikroplardan kurtulduk.
Ya bakacağım.
Merhaba arkadaşlar. Afacan Doruk ve Öyküler kanalına hoş geldiniz.
Şuba, bak şuba, bak şuba.
Evet, bizim suyumuz var, sabunumuz var ve karabiberimiz var. Bugün mikrop deneyi yapacağız. Doruk'cum, mikrop deneyine başlayalım mı?
Evet tabii ki.
Tamam, başlıyoruz arkadaşlar.
Ya.
Arkadaşlar şimdi çok az karabiber koyacağız anneciğim.
Hayır ben yap.
Tut sen de. Evet. Karabiberimizi koyduk. Yani aslında Doruk'cum bunlar bizim çevremizde olan mikroplar. Biz bu karabiberleri, yani bu mikropları kendimizden nasıl uzaklaştırabiliriz? Tabii ki ellerimizi sabunla yıkayarak. Şimdi biz bu karabiberleri mikrop olarak görüyoruz. Tamam mı Doruk'cum? Şimdi parmağımızı soktuğumuzda karabiberler, yani mikroplar hala yerlerinde duruyor. Değil mi Doruk?
Gel.
Ama sabunumuzu kullandığımızda bakalım mikroplar bizden uzaklaşıyor mu görelim. Doruk, evet. Bak, mikroplar nasıl kaçıyor. Yani mikroplar sabunu, temizliği sevmiyorlar ve bizden gidiyorlar.
Hadi bye bye.
<laughs> Bay bay mikroplar. Demek ki neymiş? Sabunla el temizliği çok önemliymiş Doruk'cum, değil mi? Arkadaşlar bakın, mikrop deneyimiz başarıyla sonuçlanmış oldu. Arkadaşlar, hastalıklardan korunmak için ellerimizi gün içerisinde devamlı sabun ve suyla en az 20 saniye boyunca yıkıyoruz. Bundan önceki videolarımızda ellerimizi nasıl yıkamamız gerektiğini göstermiştik. Oradan izleyebilirsiniz tekrardan. Doruk'cum, <laughs> sen de anlamış oldun mu? Hastalıklardan korunmak için sabunla el yıkamanın ne kadar önemli olduğunu.
Hı hı, anladın değil mi Doruk'cum?
Mama.
Arkadaşlar bizim şimdi ellerimiz çok kirlendi. Ellerimizi yıkamamız lazım. Doruk'cum hadi ellerimizi yıkamaya gidelim mi?
Banyo.
Evet, banyoya gidelim. Hadi bakalım, ellerimizi yıkayıp geliyoruz.
Hadi sen. Sadece.
Arkadaşlar biz ellerimizi yıkadık. Pırıl pırıl oldu ellerimiz değil mi Doruk'cum?
Ne?
Hastalıklardan korunmak istiyorsak suyla ve sabunla ellerimizi gün içerisinde en az 20 saniye boyunca yıkamamız gerekli. Yoksa mikroplar gelir ve bizi hasta eder. Aa, Doruk'cum, bu mikropların burada ne işi var? Ama biz ellerimizi yıkadık. Neden geldiler Doruk? Ah, olamaz. Doruk'cum görüyor musun? Gelmeyin, bizim sabunumuz var. Biz ellerimizi yıkadık. Hadi sabunu göster Doruk onlara. Biz ellerimizi yıkadık, gelmeyin. <laughs> Tertemiz oldu bizim ellerimiz. Aa Doruk'cum, gidiyorlar, gitmeye başlıyorlar. Ah, gidiyorlar, gidiyorlar Doruk'cum.
Hadi bye bye.
Bay bay. <laughs> Arkadaşlar biz ellerimizi gün içerisinde devamlı sabunla yıkadığımız için mikroplar da bize yanaşmıyor, kaçıyorlar. Hadi gidin mikroplar, gidin, gidin.
Hadi bye bye.
Bay bay mikroplar.
Bye bye mikroplar.
<laughs> Yaşasın! Mikroplardan kurtulduk. Gittiler. Ay Doruk'cum şu an ben çok mutluyum. Sen? <laughs> Doruk da çok mutlu. Biz ellerimizi yıkıyoruz zaten. Hem de sabun kullanıyoruz. Bu mikropların burada ne işi vardı? Galiba bizim ellerimizi yıkamadığımızı zannettiler. Değil mi Doruk'cum?
Yeah.
Ellerimizi yıkamadığımızı zannettiler ama biz ellerimizi sabunla defalarca yıkıyoruz. Hastalıklardan korunmak istiyorsak buna dikkat etmeliyiz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Hadi çocuklar.